Kızlar fındığı kıralım.
İşte onun kocası öyle yapmış mahallede. Hep rezil oldular. Yok ama ben söylemedim.
Huu.
Benden sakın duymayın.
Anam, anam başımıza gelenler.
Aman aman aman. Karısı basmış onu.
Kız bizimkiler de görecek, aynısını yapacak ha.
Hii, yandık abo. Biz ne yapacağız? Ama ben duymadım.
Senin kocan var ya, senin kocan.
Benim kocam kahveye gidiyor, kahveye, başka bir yere gitmiyor. Hiç iftira atma.
Nereden biliyorsun?
Ben biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Hiç iftira atma.
Biz duyduk dedikoduları.
Sen kendi kocana bak ilk önce.
Ben sorarım, sorarım.
Biz duyduk ya.
Benim herife ben sorarım.
Ben biliyorum. Ben de sizin kocalarınızı biliyorum. Duydum, duydum.
Ben Mahmut'a sorarım.
Duydum, duydum.
Seninki de pek iyi ayak değilmiş bu ara.
Benimki sadece kahveye gidiyor. Başka bir yere gitmiyor.
<laughs>
Bizim Şerafettin de işe gidiyor, eve geliyor.
<laughs> Tabii tabii sen öyle sen. Şerafettin işe gidiyormuş.
Görmüyor musun? Beştaş aldı bana.
<laughs> Aha, aha, aha. Acaba Beşiktaş'ı niye aldı acaba?
Şerafettin bana güzel bakıyor.
Niye aldı acaba o Beşiktaş'ı sana? <laughs> Ay, güldürmeyin beni.
Yine sen bir şey duydun.
O Şerafettin.
Ha, bu az değil, az değil var. Bütün mahallenin
Yok ya, ben
Senin kocan.
dedikodusu.
hayatta dedikodu yapmam ya. Niye iftira atıyorsunuz bana?
Bütün mahalle dedikodusu bunda.
Niye iftira atıyorsunuz bana? Bu fındıklar da ne kadar dandikmiş ya.
Sonra ne olmuş? Kadın.
Senin kaynanan getirmiş.
Hep çürük çarık.
Ne kadar iyi kaynanan var. Gönderiyor, tereyağını gönderiyor.
Baksana.
Fındığını gönderiyor.
Bizimkilerde hayır yok.
Bizimkiler hiçbir şey göndermiyor bir kaşığı.
Durun durun. Ne oldu biliyor musunuz?
Kuru fındık bile yok.
Ha. Ne oldu?
O Zeliha'nın kocası var ya, Zeliha'nın kocası.
Ha.
Gelmiyordu gelmiyordu.
Evet.
Almanya'da başkasıyla evlenmiş. Ama benden duymayın sakın he.
Ana!
Sakın sakın
Fatma sen duyma
Duydun mu kız?
ben duymayın.
Fatma, kulaklarını kapat.
Fatma kulaklarını tıka sen Fatma. Ayıp Fatma'm, sakın ağlama, baban gelecek gece.
Babası nereye gitti?
Kahvede kahvede.
Kız saat kaç oldu?
Benim kocamı karıştırmayın. Benim kocamı karıştırmayın.
Anam saat.
Aa, onu karıştır, bunu karıştır, benim kocamı karıştırma. Sen de az değilsin he. Sen de az değilsin.
Bu var ya bu mahallenin dedikodusu.
Siz çok fenasınız ya. Hep bana suç atıyorsunuz. Ben ne dedikodusu yaptım şimdi?
Sen yapmazsın zaten, aşk olsun.
Hepsi senden çıktı.
Yok ya, asıl siz kendi kocalarınıza bakın. Aa, mahalleli kaynıyor kaynıyor.
Bizim kocalarımız işten geliyor, eve geliyor.
Benden duymayın, benden duymayın.
Sen söylemezsin zaten.
Ha? Ben hayatta kimsenin dedikodusunu yapmam.
Sonra? Sonra ne olmuş?
O Fadime teyze var ya, Fadime teyze.
Evet.
70 yaşında olan Fadime teyze.
Ha.
Hui.
O neler yapmış kocasına. Nerelere gitmeye başlamış. Sabahları eve geliyormuş o Fadime teyzenin kocası.
Ana.
Hiç haberiniz yok mu sizin?
Abo.
Ama sakın
Yok.
Nereden alalım?
benden duymayın. He.
Yok yok, senden duymadık, senden eşittik.
Senin evin ön çap şeyde. Biz arkada kalırız.
Aa, herkesi mi?
Bütün dedikodular sende.
Aha, Fadime teyzenin kocası Fadime teyzeyi aldatıyormuş.
Kız.
Çocuğum Fatma, sen duyma
Aa.
Hui.
sakın Fatma.
Başımıza gelenler.
Fatma. Bizle alakası yok Fatma.
Kulaklarını kapat.
Bütün mahalle aldatılıyor. Bu nedir ya?
Ama ben hiçbir şey bilmiyorum.
Kadınlar eksik, kadınlar eksik. Ah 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 ah.
Ha bunu kırsana bacım.
Bu karılar eksik.
Bu kadınlar var ya, bu kadınlar.
Sanki hepsi şey.
Otursunlar tarlada çalışsınlar, fındık ayıklasınlar. Dertleri ne?
Ondan sonra da koca beklesinler, çocuk baksınlar,
Yok evde çamaşır
He.
temizlik yapsınlar.
yıka.
He.
Ondan sonra da koca derdi.
Senin de var sıkıntı, senin de var sıkıntı.
Yok yok benim yok, benim
Söyle söyle.
Var var var.
yok.
Senin kocanda da var bir şey.
Anladık anladık biz.
Yok yok benim kocam. Benim kocam sadece kahveye gidiyor.
Söylemeyiz kimseye.
Sadece kahveye gidiyor ya. Aa. Asıl siz kendi kocalarınıza baksanıza ya.
Bizim kocalarımız iyi.
Tabii tabii iyi. Bütün mahalleli kaynıyor kaynıyor.
Çalışıyor canım.
Hiç haberiniz yok.
Yok yok yok.
Aa.
Senin kocan haftada montaja bir yerlere gidiyor da nereye gidiyor sanıyorsun sen? Ama montaja gidiyordur.
Ne diyorsun kız?
Vay vay vay.
Kız ne diyorsun sen? Ben eve gidiyorum.
Benden duyma, benden duyma.
Şimdi
Gitme komşum gitme.
ne diyorsun kız sen? Nereye gidiyormuş?
Benden duyma duyma ben bilmiyorum.
Sen eve git bir bas onu.
Bir bak.
Nereye gidiyormuş?
Yok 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 benden duyma sakın.
Sen eve git bas onu bas. Sen eve git bas.
Nereye gidiyormuş söyle.
Hele senin koca var ya senin koca. İnşaatta çalışıyor değil mi?
Biz hemen bakalım eve.
Kalk Fatma kalk biz de babana bakalım kalk.
Bütün dedikodular bunda.
Baban gitti yok ortada koş kahveye basalım hadi. Koşun. Kahveye gidiyoruz kızım kahveye. Fatma geç ağlama sakın Fatma. Yürüyün hadi gidiyoruz.